Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Uçak tam Rozhok'un üstünden geçiyordu abi. Ben de dedim ki atlayayım. İnşallah gelen olur ya. Kill alırız. Önce bir silah. Tamam abi, olur. UMP severiz. Bir dakika, gelenler var arkadaşlar. Tamam. Arkadaşın nerede oğlum? Oğlum paraşütte çok adam vardı ya. Niye ses yok hala? 4x'imizi de taktık abi. Bir AKM, bir tane de M4 bulsam var ya, FC olur ya. Yelek tamam, iyi. İyi bir silah bulsam. Ses var kankam, bir dakika bekleyin ulan, geliyor. Neredeydi kankam? O tarafta gibi aynen. Gördüm. Dur öyle. O değil de kankam, adam bayağı ışınlanıyor lan. Bu arkadaşı böyle alalım bir. Oğlum hala ses var, bir dakika. Geliyor. Sen de dur öyle kankam. Ah be, geçti. Geliyorum o zaman. Ses var. Aynen. Oğlum. Tamam abi. İçeride de biri vardı. Bir dakika. Seni de böyle alalım. Direkt bitireceğim abi. Şimdi arkadaşlar falan gelir. Tamam abi. Var mı isteyen? Seri bir loot yapacağım. Fişek attılar yukarıda. Bir canımı basayım kankam. Rastlayacağım. Kitim olsa iyiydi ya. Kaç kişiler acaba yukarıda? Böyle bir görebilir miyim? Hayır, gözükmüyor. Oğlum bayağı ses var ha. Bayağı adam var. Direkt yukarıdakine rushlamak istiyorum kankam ya. Kanka demin burada fişek atmamışlar mıydı yoksa? Aynen atmışlar. Oğlum arabaya bak. <laughs> Arabaya bak lan. Ses var yukarıda. Bir dakika abi, görebilir miyim? Göremiyorum.
Oğlum. Kanka ya, adam aramaktan ciğerim soldu lan. Burada demin biri vardı, Rus kardeşimiz. 2 saattir oraya geçiyor, böyle buraya geçiyor. Vuramıyorum lan. Ses var. Tamam abi, vallahi da o. Lan 2 saattir seni arıyorum. Allah'ın belası. Ses var kankam. Geliyor böyle. Gel oğlum. Tamam abi. Böyle bir lootumu yapayım kanka. Seri araç bakacağım. Rush yapmamız lazım. Adam aramamız lazım. Tamam abi, aracımızı da bulduk. <clears throat> Ses vardı burada demin. Demin silah sesleri geliyordu kankam burada. O ne? Bir dakika. Gördüm seni. Tamam abi. Arkadaşın var mı senin? Bir canımı dolduracağım abi. Arkadaş var mıdır acaba bunun? Enerjimizi de içelim bir. Bu takım arkadaşından ayrı oynuyordu demek ki. Neyse abi, biz aracımızı alalım, adam arayalım ya. Bize kill lazım, kill. Tamam abi. O ne geldi? O ne oğlum? Tamam. Beleş. Nerede beleş? Oraya yerleş derler. Vallahi beleşçileri çok severim kankam. Ana bir dakika, biri var. Bot. Tamam abi, burası da böyle. Hızlıca seri bir şekilde adam bulmamız lazım. Oğlum çok korktum lan. Bir dakika, alacağım abi. Nereye gidiyor? Sen şaka mı yapıyorsun? Hızlıca bir loot'a bakacağım ya.
Neyiniz var kankam? Üf, her şeyde var abi. Her şey. M24 mü? Ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Alalım abi M24'ü. Bir tane de M4 olsa iyiydi ya. Neyse DP de iyi kanka. Yani DP de iyi aynen. Oğlum adam aramaktan öldüm lan. Adam yok kanka, haritada adam yok adam. Nereye girdiler abi? Hadi kankam ya, çıkın kapışalım böyle. İnşallah 3 vs tek kalmışımdır ya. Ses var. Oğlum çıksana. Oğlum çıksana yukarı. Hay işine ya. Ses var. Geliyor abi. Tamam. Tamam. Diğer arkadaşı da geliyor. Aynen arabayla. Bir yukarı çıksam, ha çıktım. Hayda. Tamam abi. Tamam. Oğlum çıkamadım lan yukarı. Bir an öldüm zannettim. Seri bir lootumuzu yapalım. Ne var sende? Tamam abi. Şimdi kaldı bir kişi. İyi olan kazansın kankam. Araç var burada. Orada olabilir. Aa gördüm. Geliyorum kankam. Bekle beni. Nereye geçti? Nereye geçti abi? Gördüm abi. Ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videomu beğendiyseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana büyük bir destek olursunuz. Selametle kalın arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.